Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Bu çektiğim 3. bölüm arkadaşlar. Hemen başlayalım. Normalden başlayalım. Arkadaşlar daha önce bildiğiniz üzere kanalizasyondan kaçmıştık 2. bölümde. Şu anda arabadan kaçmayı planlıyorum. Hemen başlayalım. Gün birden bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Granny bizi salacak mı? Yoksa bizle mi uğraşacak? Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Granny nerede acaba? Granny karşıma çıkmazsan sevinirim. Çıkarsan da bu aha gördüğüm bu silahı götüne sıkarım. Yani senin tercihin. Bana öyle bakma bak. Bu senin tercihin. Bu silah parçalarını toplayıp götüne mi sıkayım yoksa direkt bunu götüne mi sokayım? Bu senin tercihin. Ama mecburen zaten bunları parçalarını toplayıp birleştirmeden senin götüne sıkamam biliyorsun. Oyunun kralı böyle. Oyunun kralı böyle olmasa bunu alır direkt götüne sokardım zaten. Bildiğin gibi. Direkt götüne sokardım. Granny gelmeden diyeceğim de burayı düşürdük mü biz? Tamam, düşürmedik. Hemen burayı açalım ve Weapon Key sen sıçtın lan. Granny içinden geçeceğim. Bak bunu aldım ya direkt geliyor. Bırak lan onu dermişçesine hemen geliyor. Gel gel ağzına sıçayım gel. Gel sen kaşınıyorsun. Gel oğlum gel, kaşınıyorsun sen. Bunu hemen arkadaşlar öldürelim ki kaçma ihtimalimiz daha iyi olsun. Daha çabuk kaçabilelim. Yoksa bu ibine yüzünden kaçamayacak. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Şuralara da bakalım da. Buralarda bir şey yok. Granny gel lan buraya. Geliyor mu acaba? Burada mı lan yoksa? Yok, daha gelmemiş ki. Granny neredesin, geldi ağzına sıçayım. Nasıl yıktı hemen ortalığı lan bu? Oğlum bak sen çok kaşınıyorsun. Bak beni rahat bırak, tamam mı? Yoksa sana götten gelişirim bak ha. Senin kafana bak bu sopayı elinden alıp kafana vurabilirim. Ama yapmıyorum. Kafana çat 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 vurabilirim. Ama ve ben bunu yapmıyorum. Neyse bu arada arkadaşlar bu elimdeki şeyi neydi bunun ismi ya? Arbalet miydi neydi aynen. Bunu hemen şu tornavidayı düşürmek için sıkalım. Sıkamadım. Hemen tekrardan sıkalım.
Bam. Ve sıktık ve indirdik. Çok iyi. Bunu alalım. Koş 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 koş. Güzel bir şekilde oyunumuza devam ediyoruz. Evet. Bu kitabı da takacağım. Burayı açalım. Ondan sonra kitabı alıp oraya koyalım. Ne çıktı? Padlock. Ya sen kralsın. Yemin ediyorum kralsın be. Sen kralsın. Bize verdi padlock key'i. Hemen şurayı açacağım. Çok zaman kaybetmeden, Granny uyanmadan hemen çoğu işi halledelim. Daha çok işimiz var. Arabanın parçalarını bulacağız vesaire. Daha bayağı işimiz var cidden. Şu tornavidayı başka bir yerde açıyorduk. Aynen kanalizasyondan açıyorduk da kanalizasyondan ne çıkabilir ki? Yani araba parçası. Buji çıkabilir galiba. Aha, shotgun parçası bulduk. Shotgun işimize yarar mı? Yarar. Onu da şuraya koyalım. Yani Granny'nin daha sert içinden geçeriz. Granny uyandı mı ya acaba? Granny bitirdin lan bizi. Ayıcık burada. Umarım gelmiyorsundur. Umarım uyanmamışsındır. Gelmiş. Gelmiş. Kaçmamız lazım hemen. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar biz bu Granny ile ne yapacağız ya? Biri yorumlarda yazsın, biz bu Granny ile ne yapacağız böyle? Granny çok kaşınıyor. Çok kaşınıyorsun. Hemen açalım burayı. Şimdi buradan gelecek bu ya. Oo geldi ya. Kaç kaç. Aa lan çıkamadım. Tamam kaç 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 kaç. Bunu hemen alabilir miyim ki elime? Bir dakika. Hız hemen almam lazım. Kaç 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 kaç. Geldi mi? Geldi. Ve bam. Ne oldu lan? Yedin yine mermiyi. Yedin yine oku. Tamam. Bir de götten sıkak şuna. Ay. Ne oldu oğlum? Bana şekil yapıyordun. Hı? Şekil yapıyordun oğlum. Playhouse ya. Hiç sevmediğim şey Playhouse. Yemin ediyorum 2 saatte açılıyoruz ya. Oraya 2 saatte açıyoruz. Ve son olarak silah parçasını bulduk. Bunu direkt şuraya atacağım. Uğraşmayacağım. Şuraya koyalım, sonra hallederiz ya. Çok önemli değil silah. O yüzden uğraşmayalım. Kuş parçasını bulduk. Mutfaktan bulduğumuz her şeyi buraya atalım bence. Daha iyi olur bizim için.
Al bunları. Bir dakika. Burada ne var ne yok hepsini alalım, sömürelim. Bir tek şunu bulduk. Bu da örümceğin olduğu yeri açıyor. Hemen koyalım şöyle. Burada bir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Aha Granny geldi. Granny gel lan buraya. Granny gel lan buraya. Bekle oğlum sen. Bekle oğlum. Hemen almam lazım. Hemen hemen. Al hadi. Daha gelmemiş. Daha gelmemiş. Evet. Banyoya bakalım. Banyoda hiçbir şey yok. Bir bok çıkmadı. Şimdi yapmam gereken şeyler şu anahtarı almak. Granny vuralım değil mi ya? Vuralım. Granny neredesin Granny? Her yerden çıkabilir. Her yerden. Bunu fırlattım. Al çabuk, al çabuk. Lan çabuk. Ağzına sıçayım. Son anda sıktık arkadaşlar. Son anda. Son anda. İçimizden geçiyordu. Bunu buraya atalım. <clears throat> Koş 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 koş. Şöyle aşağı. Evet, tam gaz devam. Koş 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 koş. Buralara da bakalım arkadaşlar. Şöyle. Bahçede bakalım ne var ne yok. Aa, benzin buldum. Bu benzini Granny'nin götüne akıtacağım oğlum. Götünü yakacağım oğlum senin. En değerli bölgeni götüne sokayım. En değerli bölgeni yakacağım bununla. Neyse hadi ya, boş yapmayak da şurayı hemen şey yapalım, dolduralım. Ulan karkeyi yok şimdi de, ananı avradını ya. Ananı avradım olsun. Karkeyi yok. Kuş yemini alıyoruz derken Granny bize çaktı. Oğlum bak Granny. Çok kaşınıyorsun. Seni tutarım. Seni tutarım, vurma. Çok kaşınma Granny. Çok kaşınıyorsun. Bekle oğlum sen. Evet.
Tam gaz devam. Bas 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 bas. Arkadaşlar çok uzun sürecek gibi duruyor oyunu bitirmek. Elimden geldiğince hızlı olsam bile cidden bitiremeyeceğiz gibi. Yani bulamadığımız galiba çok malzeme var. Hemen kanalizasyon hakkında bulduğumuz malzemeleri şuraya atmak istiyorum. Şurada da vardı galiba, aynen. Burada var mıydı kanalizasyon hakkında? Malzeme gördüydük bir yerde ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Buradan ne çıkmıştı ya? Buradakini aldık değil mi biz? Aa, doğru şey değil mi? Padlock key çıktı oradan. Koş koş koş. Koş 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 koş. Kuş yemini verdik mi? Vermedik. Burada ne var kuş yeminin? Burada bu var. En sevmediğim şey var. Burada ne var? Remote control. Granny ne olursun gelme. Sesi duydu gelecek. Sesi duydu gelecek. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Evet. Burayı açtık. Spreyi aldık. Granny'nin suratına sıkacağım şimdi buna. Granny gel lan buraya. Senin içinden geçeceğim oğlum, gel lan. Neredesin lan? Abo, fena vurdu, fena vurdu. Fena vurdu arkadaşlar. Yine reklam vardı. Reklamına sokayım birader. Reklamına sokayım. Bisküvit diyor. Afiyet olsun da kardeşim. Reklamlarda bisküvit niye yiyorsun? Tamam hadi. Anlatacağın uygulamayı anlat da bisküvit ne alaka birader? Ne alaka? Neyse. Hemen reklama geçeceğiz. Bir de 4 saniye veriyor. 4 kere götüne sokacağım şimdi ya. Bu reklamı kim yaptıysa 4 kere götüne sokacağım. Üçüncü gündeyiz. Hadi kalk artık ya. 40 yaşındaki adam gibisin, yemin ediyorum bak. Biraz genç ol, genç. Biraz gençliğini konuştur şurada. Oyun cidden bayağı bir karıştı ya. Yani neyi bulduk neyi bulmadık cidden unuttum. Ya bu Granny salağı da bizim peşimizi bırakmıyor ki. Koş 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 koş. Evet. Arkadaşlar cidden zor ya. Ciddi anlamda zor.
Koş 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 koş. Buradan atlayalım. Rastgele gidiyorum öyle yani. Neyin nerede olduğunu cidden bilmiyorum. Şu an oyunu karıştırdım ben. Açıkçası söyleyeyim size. Oyunu karıştırdım. Yani kanalizasyona gidelim. Kanalizasyona gidelim, mantıklı. Şuraya baktık mı biz? Masada bir şey var mı? Yok. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Granny karşıma çıkma sakın. Tamam. Buraya güzel bir şekilde iniş yapmış bulunmaktayız. Ulan ben buraya bir şey attıydım ya. O nerede? Arkadaşlar ben buraya bir şey atmadım mı derken buraya karşıma çıktı. Hemen alalım bunu. Velcrank'ı aldık. Bu Velcrank işimize yarayacak. O yüzden aldık bunu elimize. Örümcek de burada. Selamünaleyküm örümcek. Evet, başladık. Yeraltı gezimize başladık. Buraya gidelim. Burada bir şey var mı? Bir yazıyor. Tamam. Güzel. Şu kaydı biraz üste alalım. Tamam. Eğilerek gidiyorum bir de ya. Örümcek zaten hızlı. Biz de eğilerek gidiyoruz. Aha. Tamam. Araba hakkında malzeme bulduk. Örümcek çıkmazsın umarım. Umuyorum çıkmazsın diyecektim de çıktı. Ya hayır, girmemiz lazım. Son anda girdik birader. Son anda. Neler bulduk? Benzin bulduk. Padlock bulduk. Bunu bulduk. Neler kaldı? Wrench gibi bir şey kaldı galiba. Wrench. Pardon, wrench'i buraya takıyorduk değil mi? İsimleri karıştırdım. Örümcek burada mısın? Tamam, gitsin o. Biz şuraya bakalım. Ve Special Key'i bulduk. İşimize yarar mı derseniz yarar. Araba parçası çıkabilir o küçük örümceğin olduğu yerden. Örümcek çıkmazsa umarım. Çok korkuyorum örümcekten. Buradaymış. Buradaymış. Bunu bırakalım buraya. Koş koş koş. Oğlum neydi numara? 1 miydi? Arkadaşlar şu ana kadar izlediniz beni. Numarayı ben görmüştüm arkadaşlar. Numarayı unuttum. Numarayı bilenler de yorumlara yazsın. Aklında kalanlar eğer. Merak ettim kim unutmadı, kim unuttu. Biri açacağım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Birmiş. Evet, inelim.
Örümcek. Umarım burada değilsindir. Oğlum burada ne işi var bunun? Koş. Koş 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 koş. Hemen kasayı açalım. Koş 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 koş. Granny bak çıkma, götüne sokarım bunu bak çıkma. Karşıma çıkma sakın. Makas verdi. Ulan makas ne işime yarasın ya. Oho. Boşuna gittik resmen orayı açtık ya. Nereden çıkmıştı o bize? He, aynen sandıktan. Bunu buraya koyalım. Ne lazım? Bu lazım. Bu lazım. 3 tane daha malzeme lazım ya. Bir de bu var ya. Oo, çok işimiz var bizim daha. Çok işimiz var. TikTok'tan da mesaj geldi kardeşim. Evet. Şimdi bunlar burada. Tamam. Silah parçaları vesaire de silah parçasını taksak mı ki? Ama şimdi taksak ne işimize yarayacak yani, değil mi? Doğru muyum? Ne işimize yarayacak? Biz en iyisi ne yapalım? En üst kata gidelim. Doğru. Doğru. En üst kata gidelim de bir şey diyeceğim ben. O şeyi burada unuttum galiba. O şey nerede? Burada mıydı? Hani üst katı açan bir şey vardı ya arkadaşlar. Ben onu nerede unuttum ya? Ya nerede bıraktım? Nerede unuttum ne demek ya? Nerede bıraktım ben onu? Şimdi ara bul yani. Ara bul şimdi de. Çok kötü oldu ya. Öf. Galiba ağzına sıçayım. Granny karşımıza çıktı. Granny ağzına sıçayım. Kaçıncı gün? 4. Evet. Daha 2 günümüz var. Yapma şansımız var mı? Var. Yok demeyelim. Var da demeyelim hadi. İkisinin ortası gibi bir şey. Yüzümüz kan olmuş. Koş koş koş. Koş babam koş. Koş anam koş. Bitirmemiz lazım. Koş. Çok hızlı ol. Sen nasıl bir varlıksın oğlum? Biraz hızlı koşsana. Bir Granny'e tokat çaksana oğlum. Sen niye böylesin? Yani böyle psikolojiyle yani bu evde kalamazsın sen. Bu kadın sana yemeğini vermiyor. Sana ne bileyim istediğin şeyleri vermiyor yani. Sen tokadı çakman lazım buna. Neyse biz hemen gidelim. O şeyi alalım. Special Key.
Aldık. Bunlar da Special Key mi? Bir dakika tekrar bakacağım şurada. Special mi? Aynen tamam, Special Key. Şimdi en üst kata gitmemiz lazım. Granny bize salarsa inşallah. Granny gel. Oğlum sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun kral? Ses çıkartmadık ya. Oğlum buraya neden geldi arkadaşlar? Bir düşünsenize. Yani ses çıkartmadım ben. Bu nasıl reklam? Bir tane kız var. Bir tane erkek. Bu ne oğlum? Kıllara bak. Neyse biz reklamı geçelim. Çok uzatmayalım. Evet, geçelim reklamı. Hadi kardeşim, bir 4 saniye veriyor, bir 2 saniye. Hayda. 5. gündeyiz. Şimdi o merdivenlerin orada düşürdük Special Key'i. Gidelim hemen alalım. Hadi kardeşim hızlı ol biraz ya. Çok uzun sürdü. Şimdi hızlı olmamız lazım da oradan bize ne verebilir diyeceğim de. Cidden ne verebilir oradan bize ya. Bunu alalım, ses çıkarttık oradan. Granny buraya gelecek. Granny nerede? Granny, Granny. Neredesin Granny? Koş koş koş. Evet, tam gaz devam. Burada taktiği yapalım. Tamam. Aga şimdi bizi bununla uğraştıracak ya. Şimdi bunu oraya koyacağız, çevireceğiz. Ondan sonra bize çekiç verecek. Çekiçle tahtaları açacağız, tahtalı yerleri. Ondan sonra oradan da bir şey verecek. Bizi iyice uğraştıracak. Gel sana fake atayım. Ne oldu lan? Nikolay. Sana koyayım bak Nikolay. Oy, lafı da koydum. Anca bakarsın öyle. Lafı da koyarım bakarsın öyle. Çok güzel değil miydi arkadaşlar? Ne oldu lan Nikolay? Sana koymak Nikolay. Aç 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 aç, hızlı aç hızlı aç hızlı aç hızlı aç, hadi. Hadi kardeşim. Neyse tamam. Uzatmayalım. Açılıyor mu açılıyor. Aga bize ne verdi bak. Benim tansiyonum düşecek. Aga ben bunda ne yapayım? Gel öldür amına koyacağım böyle oyunun. Bak gel öldür ya. Bize verdiği şeye bak. Buraları 2 saatte açacağız zaten ya. Gel amacına ulaş amına kodumun kadını. Bak nasıl bakıyor, bak nasıl bakıyor ibneye bak sen. Gel hadi çak bir tane, izin verdim. Ya hak. Ve bize vurdu.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Arabadan kaçmamı isteyenlere varsa yorumlara yazsın ama ben yine de bunun videosunu çekeceğim ve arabadan kaçacağım. Bunun kaçışı yok. Granny bizim kafamızdan kesecek. Evet. Granny, sen bana niye böyle şeyler yapıyorsun? Yani ben sana ne yaptım? Öldürdü bizi ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.